Hey, bırak beni, bırak. Söz veriyorum bir daha yapmayacağım. Söz. Bıraksana beni, bırak.
<laughs> Hashtag görev tamamlandı.
Sanırım buradaki işimiz bitti.
Hayır, bir işimiz daha var ekip Siberay.
Ne oluyor ya?
<laughs> Araba nasıl sürülürmüş izle bakalım Umut Efendi.
Aa, izlerim izlerim. Dikiz aynasından. Sürekli arkamda kalacaksın ya ondan. <laughs>
Telefonunu bana vermene gerek yoktu.
Yarışı çek de sonra geri alırım. <laughs>